Hepimizin tüm seviyelerine, hücrelerine ve DNA'sına, hayatımızın her alanında dışarıdan görülür ve hissedilir bir şekilde Yaradan tanımıyla yüklüyorum. Lütfen evet deyin. Yuvamın her zerresinde Yaradan'ın ilahi huzurunun yankılanmasının nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Ben ailemin tüm üyelerine ilahi dengeyle yaklaşabilmeyi, her birinin ruh kontratına saygıyla dokunmayı biliyorum. Yaradan'ın kalbinden damlayan her sevgiyle yuvamı bir mabet gibi inşa etmenin ve bu mabedin bekçisi olmanın nasıl hissedildiğini bilirim. Aynı sofrada oturmanın ruhsal bir anlaşma olduğunu ve aynı bakış açısıyla yönelebilmenin kutsal bir birleşme olduğunu yüreğimde hissedebilirim. Kendimi tüm gerçekliğimle sevebilmenin, eksiklerimin bağ değil, merhamet köprüsü olduğunu, bir yuvada var olmanın nasıl hissedildiğini bilirim. Ben kalbin sessizliğinde konuşabilmeyi, kelimelere muhtaç olmadan sevgiyi aktarabilmeyi Yaradan'dan öğrenmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Ailemin tüm üyelerine tanrısal dengeyle yaklaşabilmeyi, her birinin kader kontratına saygıyla dokunabilmenin nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Sevgiyi hak etmenin, sevilmenin nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Sevgiyi özümseyerek ilerleyebilmenin mümkün ve kolay olduğunu biliyorum. Yaradan'ın kalbinden damlayan her sevgiyle evimde huzur ve güveni var etmenin, gerçek sevgiyle var olmanın nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Yuvamın her zerresinde Yaradan'ın ilahi huzurunun yankılanmasının nasıl bir duygu olduğunu bilirim. Bu binayı evim haline, yuvam haline getirmenin mümkün ve kolay olduğunu biliyorum. Ailenin Yaradan tanımının ne olduğunu bilirim. Bir yuvanın ne olduğunu bilirim. Affedişin yalnızca geçmişi değil, geleceği de kutsadığını ve bunun kadim bir bilgi olduğunu bilirim. Tüm bu hisleri hepimizin dört inanç seviyesine, hücrelerine ve DNA'sına yüklüyorum. Lütfen evet deyin.